Hepinize merhaba. Bugün çok değişik, çok eskilerden, çok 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 eskilerden bir oyunla karşınızdayım. Biz bunu olimpiyatlar olarak oynardık. Tabii biz o zamanlar ne bilelim, Allah bilir kaç yaşında, sekiz on yaşındaydık. Biz bunu olimpiyatlar olarak bilirdik. Herhalde tarihteki değil, tabii ki değil. Herhalde ilk oynadığımız co-op oyun buydu. Kuzenimle biz aşırı çok oynardık bunu. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Hemen sayfayı refreshliyorum. Loading Emulator Play Game. Den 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 den. Bir de Konami, Konami yazıyor işte. Allah'ım ya Rabbim. Sen git yani P E S yapmadan önce neler yap. Track and Field. Biz bunu dediğim gibi olimpiyatlar olarak bilirdik. Meğersem adı bunun Track and Field'mış. Ya ben bunu yıllarımı harcamışımdır herhalde. Ben hemen koşuyla başlıyorum. Ha, ben değilmişim bu ya. Dur dur. Şimdi başlıyorum. Hadi bakalım. İlk önce yüz metre koşuyla başlayalım. yüz metre dash. Hadi bakalım drag. Ya o zamanlar drag böyleydi. Ne yapsınlar adamlar, araba mı modelleyebiliyormuş? Demeden önce ya Lotus'ta ne oynardık ya. Hazır. Ya sen erken başlıyorsun ama ya. Koptum geliyorum. Vallahi Arap atı gibi kırk elli metrede yetiştim. Dur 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 dur. altmış. Hack açtı. Hack açtı. Ben de açtım. doksan. Kaybettim. Qualify on dört second. Ben kaçta? on üç kırk sekize bitirdim. Altımda da don var ha. Vallahi şey, bebek bezi gibi. Long jump. Okey. Başlayabilir miyim? Yavaş yavaş başlıyorum. Eren gerildi. Yavaş adımlarla, kendinden emin adımlarla ilerliyor. Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Bakalım başarı, faul. Tüh be. beş elli yapmam lazım. Qualify. Şey olmam için, bir sonraki rounda çıkabilmem için. Eren başladı. Eren yavaş, kendinden emin adımlarla koşuyor. Hızlan, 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 hızlan. Hızlan, hızlan, geliyor, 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 geliyor. altı metre geçti. Hihiu. Şortmuş bu arada altındaki. Yanda çizgisi de var. Allah kıyamam. Bu sefer Eren değişik bir taktikle gidiyor. Başladı, başladı, hızlı hızlı koşar. Ya, ya yine faul yaptım ve zaten çok bastım. yetmiş dört dereceyle atlanır mı oradan Allah aşkına? Hiç mi uzun atlama yapmadın daha önce hayatında? Ama bence geçtim ben. Bence ben geçtim. Harekete bak, ne yapıyor? Göğsünü mü elliyor? Ne yapıyor? Dede dede. Bir dakika, geçtim ha. Geçtim tabii ki. Hurdles yüz on metre engelli. Hadi bakalım. Bunda yalnız ben çok komik. Ya bu çok önceden başlıyor ya. Vallahi Allah, bacakları açışa bak, bir balerina gibi.
Ya oha, ne ara bitirdim be adam. Diskalifiye olmadım. Oo, sıfır on dört saniyeyle kurtardım. İkinci oldum ya, elleri az kaldırıyor. Bak arkada siyahi arkadaşımız böyle yapıyor. Javelin throw. Evet, Eren kendinden emin adımlarla bir atasporu olan cirit atmaya. Kaç metre lazım? altmış beş lazım. Yok artık sayın. Yok artık. Alt... Bu sefer çok eminim. Birazcık az attım. Şimdi başaracağım. Faul mü? Ya bu mükemmel atışa sen faul verdiysen hakem. Zaten geçmedi altmış beşi. Tamam tamam faul. He he tamam he he faul. Satılmış hakem. Javelin throw Konami. Aha M L G Javelin throw. altmış beş altmış beş ne olur elenmek istemiyorum, ne olur ne olur ne olur. Oha! Elendik ya. Delelele delelele delelele. Hadi Javelin Throw'dan bir daha başlıyoruz. Ben bu Javelin Throw'u geçmeden bırakmam. Ben koskoca ülkemi gideceğim Track and Field'da, Javelin Throw'da eleteceğim ha ben kendi ülkemi. Hayır. De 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 de. Müzikler de sekiz bit neydi o? Dubstepçi adamın adı. Adını unuttum. Aha bir dünya rekoru mu geliyor? Vallahi ilk defa speed'in o a a a a a a geçtim. Şu an şöyle yapıyorum da tabii adamı göremiyorsunuz. Atmama gerek var mı ya? Faul. Faul de. Faul olma. Aha! Fiu! Ya faulmüş. Hadi oradan. Best, best, az önceki de best Greek Javelin Throw. Geliyor geliyor geliyor. Dünya rekoru geliyor. Gelmiyor. Az bastım. Az bastım gelmiyor. Mm-mm. Yo geliyor. Geliyor, doksana gittim vallaha. Huhu! Seyirciler çılgın. Allah'ım bir de renk değiştiriyor seyirciler. Neden acaba? Sen niye geldin adam? Bir sor. Ben bunu unuttum ki. Hiç de unutmamışım. Sağdakine nasıl ateş ediyoruz? Ha, oklarla ateş ediyormuşuz. Geç kal. Oha, qualify için iki bin dört yüz lazım. İmkan... İm o ağız ne öyle? Hmm, beceremedim mi yap? Şimdi hallettik beyler.
Berbat. Allah'ım valla komutan görse krize girer. yüz, iki yüz, üç yüz, dört. Bir de vurdukça şeyim de... Oo, bin iki yüz yaptım ama çok kötü. Tipe bak, tipe bak. Yapıyor. Hadi üçüncü try'de bin iki yüz. Bu sefer başardım. Sağ... Diğer tarafa geçince vuramıyor ben. Best Greek shooter ever. Bir daha. Ya elendim ya. Geç. Başlarım skeet shoot'una. Ben triple jump yapacağım. Geliyor, geliyor, geliyor. Far. <laughs> Geçmem için on üç metre. üç adımda ilk yere ulaştım mı geçiyorum. Bir de kafasını şey yapıyor. Ne yaptım ben? Ah, nerede hata yaptım ben diyor. Başlıyorum. Yine emin adımlarla başlayayım ki. Emin adımlarla başlamayınca. Sensin lan faul. Hop. Hoppa Toto'yu <laughs> sert zemine vurduk. Son hakkım. Son hakkımda başaracağım. Bu sefer emin adımlarla başlamıyorum. Direkt saydırarak geçiyorum. Hiç kimsenin beklemediği... Ah kalbim çok kır... Ah ben ülkeme ne yaptım? Seyirciler rezil oldum. Bütün haber, ana haber beni konuşuyor şimdi. Dem. Tekrar bir üç adım atlamada... <laughs> Düşünüyor, hala düşünüyor. Ben ne yapamıyorum acaba diye. Ne yapamıyorsun mu var? Beceremiyorsun işte. Koş. Geç. Geç basıyorum ben bunlar. Aa, kafayı yiyeceğim ha. Game over, sana game over. Bir daha. Ben bu üç adımı geçerim. Bu şeyden daha kolay. Faulmüş. Benim güzelim. Ya ya dünya rekorum faul ama şimdi oldu mu ya? Hakeme küfrediyor içinden.
Yine faul. Deredim dem, deredim dem. Bence üçüncüde bu sefer kesin ya. on üç metre bak, on üç metre başına ulaştık mı? Erken zıplayalım biraz. Aynen böyle. Koş. Da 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 da. Hı. Yap. Huu. Sonunda. Sonunda yaptım. Ayak izim de nasıl bir spreylemişse orayı. Allah sonunda. Hadi bundan sonrası artık rekor ya. Kafa rahat ya. Çok rahat atlarım ben bunda. Geçtim mi? Geçtim, geçtim, geçtim. on beşe bile ulaştım. Hihu. Woohoo. Dünya rekoru. Gelsin. Bana neden finish sonunda çi- çiçek getiren kız yok? Artık sülalem rahat. Ben istediğim gibi atlayabilirim. Ah be, olsun olsun. Buna da artık. Ha iyi, sevindik, tamam, yuhu, yaşasın. Sağ olun, teşekkür ederim. Sıradaki yarışa geçebiliriz. Skit shot'ı. Piu! Oh! Piu! Allah'ım, Robin Hood muyum neyim? Geç kaldım. Geç kaldım ya. Eh be Robin Hood. Piu. Vallaha inceden bir şeyim sanki, değil mi? Robin Hood'luk var. Skor nereden vurdum? iki yüz doksan. Nasıl aldım ben oradan iki yüz doksanı? Çok gitti bu sefer. Ha, angle'da ben ayarlıyormuşum. Ama geçemediğim için tabii ki. Peki. Demek ki ben maratonlarda, ben böyle koşmalı, uçmalı, zıplamalı sporlardayım. Ben vuruşlarda iyi değilim. Bir de üzülüyor. Ayrıca oradaki ateş eden sen değilsin. Hiç boşuna bıdıklanma yani orada. Dep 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 dep. M L G shot. Oo! Demek ki angle'ı beşte tutuyoruz. Hmm, olsun, yine maviden vurdum. Çok gitti bu sefer. Yine iki yüz doksan. E, fena değil ya. Çok gitti, yine çok gitti. Olsun. Ben bu iki yüz doksan sabitledim ama yetmez. Yine iki yüz doksan. Hadi bir tam ortadan vur oğlum ya.
Aa, ah. Daha altı yüz puan fazladan yapmam lazım değil. Çok geç kaldım. Ah gülüm, ah gülüm. beş yüz altı yüz puan aynen. Of. Oliver Queen görse yani mezarında ters dönecek adam. Çok erken, çok. Yine iki yüz elli ile başladık. Fena değil. Çok erken ateş ediyorum ya. Sabret. Ananın karnında nasıl sabrettin sen? Yine erken. Bitik. Şimdi. Değil, yine erken. O. Angle'ı fazla vermişim. Şimdi tam on ikiden değil. İyi ama yine de best'im bu olacak sanırım. Ha olacak olacak. Ha best. Evet best. Tam on... Aa, tam on ikiden vurdum sanırım. İyi yine dört yüz puan yaklaştım. Fena değil. Ağlıyorum şu an ama zerre umurumda değil. Çünkü kalan... Ben madal ben altınımı almışım. Ben bunları şey yapsam da olmaz. Ya co-op biri olsaydı yanımda da keşke co-op oynasaydım şunu ya. High jump. Hadi bakalım. High jump. Çek o ayağı. Ya ayaklarını geri çeksene. Faul mü? Faul. Ha hiç dokunmayacağım. Ben o zaman birazcık erken atlamışım. Bana benim neyime atış ya? Ben hoplama zıplamada daha iyiyim. Vallahi totomun ucu değdi. Bir de orada ne güzel zıplıyor. Faul. iki yirmi altı yapsam yeterli. Zaten şu an metremiz iki yirmi altı. Bakın ben kaçta becerebileceğim bunu. Ay koca totolu ya. Bir totosuyla deviriyor her şeyi. Faul. Hadi bunu bir round daha yapalım. Bakalım artık geçersem geçerim, geçmezsem artık kazandıklarımla kendime mutlu dünyamda ben yaşarım ya. Ne yapayım? Demek ki olimpiyatlar bana göre değilmiş. Tamam ben birinci olmuş olabilir, ülkemi temsil ediyor olabilirim ama olimpiyatlar bana göre değilmiş, onu anladım. Bir yerde ufak bir hata, zıplamayı mı unuttuk? Ne yap-, ne yaptın sen orada ya adam? Bir de düşünüyor. Allah Allah ya Rabbim ya. Geber beter ol, sırtın omuriliklerin yamusu. Oh iyi oldu sana. Faulmüş, faul. Senin hayatın faul. Gölgen de kaldı orada. Nasıl bir acaba ben doğaüstü varlığım da gölgem orada kaldı.
Yeter yeter bu kadar yeter, şu oyunu oynamak istedim sizle. Bunu biz bu olimpiyatları ve tankı çok oynardık ya. Çok aşırı kuzenimle birlikte, hele o tank hele bu olimpiyatlar. Neyse, benden bugünlük bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Çünkü çok eskilerden bu oyunu zaten uzun süredir aklımdaydı bu. Oynayayım dedim. Bakalım. İnşallah dediğim gibi eğlenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.